Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte AVM vlog çekeceğiz ama daha Zümra gelmedi çünkü ben okuldan geliyorum bu arada. Bakın çantam da böyle. Şimdi bir gelin AVM'ye bir bakalım. Acaba ne? <gasps> İnanamıyorum. Bunlar gelmiş. Hayvan şeyleri gelmiş. Petbot'la. Çüş, 1690 lira. Ya ben bunları alamam ya. Pahalıymış bayağı bir. Yani param yetmez. O kadar param yok benim cebimde. <gasps> Şu saç modeline aşık oldum. Şu üstte de altta da onları da alayım. Bunun tokasını alayım. Tokasını beğendim. Bunları almayayım, gerek yok. Bu kızın şeyini alayım. Şunları da. Okey. <gasps> İnanamıyorum. Şu balerin üstü kaç senedir önemli. 29 TL'ye düşmüş. Hemen alayım yoksa yarın fiyatı yükselecekmiş. O Nimda zırhı, Glitch zırhı, Neo zırhı, Sky zırhı var ama bunlar da pahalıymış ya. Yani ben bunları alacak param yok. Oo, gösteri yerleri. Biz burada istediğimiz kadar dans mı ediyoruz yoksa onlar mı yapıyor? Burada istediğimiz kadar dans edebiliyoruz bu arada arkadaşlar. <gasps> İnanamıyorum. Alışveriş şeyi. Eşyalar. Televizyon. Ama ben televizyon var. Şu mutfak eşyalarındaki şeyleri alayım. Neyse. Oo, bayağı güzel. Biraz bebek eşyaları falan alayım. Şunu da alayım. Tamam. Birazdan fiyatını ödemeye giderim. Daha Zümra gelmedi. Nerede kaldı bu kız ya? Yukarılara mı gitsem? Biraz Zümra'yı beklemek zor olacak anlaşılan. Oo, çok çok fiyatı ama. Evet. Pizza. İnanamıyorum. Merhaba, bir tane pizza alabilir miyim? Teşekkürler. Pizzayı da şöyle şurada bir yiyeyim. Oh. Bu pizzayı Zümra görse hemen dayanmaz arkadaşlar. Zümra biraz pizza sever. Hatta pizza hayranı diye söyleyebilirim. Neden bu kadar az alışveriş yeri var ya? Yakında diyor hepsi. PKX'de X burger mi? Oo, burgerler falan varmış. Güzel ama o kadar param yok.
Market. Biraz markete gideyim. Anneme yardım edeyim. İçecekleri alayım.
Feyza neredesin?
Ha, birisi arıyor. Alo Zümra efendim.
Efendim Feyza, ben senin alışverişine girdim de ve yanındayım.
Ne? Aa, nereden geldin kız?
<laughs>
Okuldan yeni gelmişsin galiba. Bu nasıl bir ya? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Zümra, şimdi alışverişe istediğimiz her şeyi koyalım. Şu anneme de neyi?
Nereden aldın? Ha, zaten senin şeyinde mi var?
Zümra şu deterjanları uzatsana. Yok, bir tane lazım yeter. Şu eşyalarını şuraya koyayım.
Bir dakika, benim eşyalarıma koy, tamam mı? Bak.
Tamam, koyuyorum.
Al şu cips var.
Zümra şu deterjanı alayım.
Sana cips.
Hayır, cips almayalım. O İsrail malı. Şunu alalım. Annemize yardım edelim. İyilik yapan iyilik bulur derler.
Şöyle. Şöyle alalım.
Gel şu meyveleri de alalım.
Aa bak
Annem domates istemişti.
evet, şurada elmalar var.
Dur şunları koy.
Ananas alalım.
Ay muz çok severim Zümra. 2 tane muz alıyorum.
Muzu da alalım.
Gel kasaya gidelim.
Tamam.
Gel Zümra buraya gel. Dınk, dınk. Birkaç saat sonra. Heh. Zümra alışveriş arabanı al.
Tamam, teşekkürler.
Alışveriş arabanı al. Parasını ödüyor arkadaşlar.
Bak sana ne göstereceğim.
Ben de bekliyorum. Heh.
Bak.
Oo güzel, tamam. Hadi. Şemsiyeyi dışarıdan almış arkadaşlar.
Aldım. Aldım arkadaşlar.
Hadi al arabanı.
Sepeti tamamını komplesini aldım.
Zümra gel. Kütüphane. Gel kitap okuyalım.
Aa, bunlardan alınıyor mu?
Ne?
Bak ücretsiz aldım.
Tamam. Gel.
Ücretsiz alsana sen de.
Bende var ki.
Bende de var. Ama binebiliyor musun?
Zümra kitap okuyalım mı? Şu arabayı şuraya koy.
Binebiliyor musun?
Evet bilebiliyorum. Ama koyalım.
Doğru.
<gasps> İçecek limonata.
Gel Feyza, biz de zaten biz eşyalarımızı koyalım şuraya.
Kitap okuyalım. Tamam.
Tamam mı? Biz eşyalarımızı koyduk. Böyle eşyalarımızı.
Lan sen çantan nerede lan senin? Kayboldu herhalde. Neyse arkasındadır. Hadi gel kitap okuyalım.
Tadı çok güzel.
Ben şuradaki...
Ben çantamı almadım. Neden? Çünkü ben eve bıraktım da biraz geç kaldım.
Tamam bir şey olmaz. Ay birkaç saat sonra. Tamam okudum. Zümra gel alışveriş arabanı da al, biraz limonata içelim.
Ben okuyamadım.
Kaç saat geçti? Bu saat 3:30 olmuş.
Tadı çok güzel.
Okul saatimiz de geçmiş biliyor musun?
Hı hı.
Zümra aa, arabayı almadın arabayı.
Arabayı ben aldım.
Hani
Hemen alayım mı?
al kendi arabamızı. Biraz aşağı inelim mi? Gel kanka.
Ben çıkardım.
Gel. Gel buraya gel. Aşağı inelim. Çok güzel kıyafet mağazası gördüm.
Admin çok güzel tasarlamış.
Gel. Birlikte dolaşalım gel. Oo, Zümra gel. Gel.
Gel şu pet şeylerine bakalım. Annem hayvanıma özel bir şeyler alacağım. Şunu da alalım mı? Çın tam koydum.
Bu pahalı.
Bu 1600 9090 lira. Çüş. Çüş.
Aa, bunlar pahalı zaten. Sadece bir tek pahalı olmayan şu.
Evet, bunu iki tane alalım. Çınk çıkın aldık. 200 lira zaten.
Aldık.
O kadar da pahalı değil, benim param var yeterince.
Aa, şunu alabilirim.
Zümra şu kostümleri alalım. Kostümler harika.
Çıkarsan.
Buradayım buradayım.
Hepsi çok güzel. Ben yanına geldim. Aa, kostümler.
Dur. Aa, ben buna aşık oldum. Saçına bak.
Aa, bende zaten saçım modeli bende var. Ama saçımı boyatacağım.
Üstü alalım. Çıkın çıkın.
Ben de aldım.
Aa, ben bunun tokasını alayım. Çıkın.
Ben bunun hepsini almak istiyorum.
Çıkın çıkın. Ama hepsini alamıyorum. O kadar paramız yok. <gasps> Amigo.
Satın aldım.
Bu ama çok pahalı ya.
Ben kıyafeti aldım.
Oo.
Gerçekten ben kıyafeti aldım. Param azaldı.
Hangisini aldı? Şu çilekli mi?
Çilek evet. Çilek çok güzel bu.
Zümra şunlara da bakalım. Aa, zırhlar da gelmiş.
Aa bak bunlar da var. Keşke ben bunu alabilseydim. Ben en çok şunu istiyorum. Dur bu değil bu.
Şu mu? Özgüç TV'nin saçına benziyor yemin ederim. <laughs>
Zaten o Özgüç TV'nin saçı.
Kanka zırhlara bak.
Aa,
Ay şu hayalimdeki zırh.
evet. Çok güzel.
Ay. Ama alamıyoruz ya, çok pahalı. Sende vardır zaten.
Ben de yok.
Tamam gel. <gasps> Zümra dans yeri var. Dans yeri var. Zümra herkese puanlayalım gel. Alışveriş sepetinin şuralara bak. Dans gel.
Bıraktım ben şuraya.
Hadi gel. Puanlayalım. Oo bayağı güzel. Sıra bende olacak birazdan. Bir dakika Zümra, sen burada bekle. Biraz güzelleşeyim. Hı. Güzel güzelleş.
Kalp atınca böyle ha ses çıkıyor.
Sıra bende. Sıra bende diyeceğim.
Bunda da hı sesi çıkıyor. Sonra ikimiz de yani.
Çıkalım.
Siz kafayı yediniz.
Zümra şimdi değil. Şimdi sıra sende değil. Oo. Sıra bende.
Beyza admin mi?
Sıra bende ya, çık.
Gider misin lütfen? Sıra bende. Zümra hadi sen de gel.
Benim zaten bu dansım var.
Lan nasıl?
Şaka yaptım ya. Hani şu şeyleri basıyorsun ya, üstünü değiştirecekken şey yapıyorsun.
Ay dans çok güzel.
Dans, dans tarafına basıyorsun, oradan geliyor.
Neyse Zümra gel. Gel. Şu arabamızı al. Arabamızı al.
Arabayı mı?
Hı hı.
Hemen şuradan arabayı alıyorum. Ve arabayı aldım.
Oo hadi gel. Eşyalar mağazası. Gel buraya da bakalım.
Aa Feyza abarttık. Biraz abartmadık mı?
Kanka biraz bakınalım ya, almamıza gerek yok ki.
Tamam.
İlla al.
Ben sana piyano çalmak istiyorum. Piyanoyu alamıyorum ama.
Bir şey olmaz. Oo annem bebek şeyleri al dedi ama ben almayacağım.
Bak. Bak şimdi.
Bakayım. Oo. Yollarında koşarken çiçekli bahçemizin yollarında koşarken şimdi okulu bulduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Bug olduğu için ben biraz çalamıyorum.
Gel çık. Ama gel. Bebeğimiz mi oldu ya? Gel bakalım sen de.
Bir dakika.
Alışveriş arabasının içine mi koysak? Oha Zümra şunlara bak. Bunlar tam bebeğe göre bir iş. Gel Zümoş. Arabayı alsana. Bebek arabaları.
Bunu mu?
Hayır normal bebek, normal alışveriş arabası. Arabamızı al yani. Çüş ya, yataklara bak.
Aldım.
Ama bayağı bir ucuz değil. Gel Zümra şimdi yukarıya çıkalım. Aa dur ya da şuralar daha var. Gel. Buradayım. Bekliyorum seni. Lan git. Ne alışveriş arabamızı biliyorsun ya. <gasps> Zümra'nın en sevdiği şeyler. Zoe'nin saçına benziyor.
Ben bunu alacağım. Çıkart. Çıkart. Aa!
Aa şunun saçına aşık oldum. Bunu da alsak.
Ben de uyum ayıcık.
Çın.
Çık.
Ben bunları da alalım lütfen. Şu Angela'ya aşık oldum.
Çıkart. Çıkart.
Ay, yiyeceğim, mutasyon geçireceğim.
Hepsini alıyorum. Çıkart. Çıkart. Çıkart.
Çıkır çıkır çık artık.
Aldım. Çıkart. Çıkart. Hepsini aldık da ürüne ekledik.
Tamam. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Biraz abartmadık mı?
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Like like like.
Hoşçakal.
Hoşça kalın.